Selamlar. Bugün yine bize ulaştırdığınız e, ilginç kaynakları ele alıyoruz. Küresel siyasetin ve ekonominin belki de pek konuşulmayan ama çok güçlü bir dinamiğini, mekansal düzenleme kavramını mercek altına alacağız.
Evet, Spatial Fix, David Harvey gibi coğrafyacıların ön plana çıkardığı bir fikir bu. Kapitalizmin krizlerini şey, nasıl aştığını açıklamaya çalışıyor.
Elimizdeki makaleler, analizler de genelde bu eksende, özellikle A B D-Çin rekabeti ve küreselleşme bağlamında incelenmiş.
Aynen.
Amacımız da bu aslında, yani bu kavram ne demek onu anlamak ve güncel olayları, özellikle bu rekabeti bu gözle nasıl okuyabiliriz onu görmek. Hadi başlayalım o zaman. Peki nedir bu mekansal düzenleme dediğimiz şey? Hani en basit haliyle nasıl anlatırız?
Şöyle diyelim, kapitalist sistemlerde bazen e, sermaye aşırı birikiyor. Kullanılabileceğinden fazla yani. İşte bu aşırı birikim krizini aşmak için
Ee, sermaye kendine yeni yerler arıyor, doğru mu anlıyorum?
tam olarak öyle. Yatırımları başka coğrafyalara kaydırıyor, yeni pazarlar buluyor, belki daha ucuz iş gücü, yeni kaynaklar. Bu şekilde sistemdeki tıkanıklığı hani geçici olarak aşmaya çalışıyor.
Ama geçici diyorsunuz.
Evet, burası önemli çünkü bu sadece şey, hadi başka yere yatırım yapalım demek değil. Harvey'nin de vurguladığı gibi, ki bu sizin de incelediğiniz metinlerde sıkça var.
Evet, geçiyor.
Sermaye gittiği yeri, yani mekanı aktif olarak dönüştürüyor. İşte yeni altyapılar kuruyor, üretim ağlarını yeniden organize ediyor. Ama genelde bu çözümler e, sorunu sadece öteliyor ya da başka bir yerde yeni sorunlar yaratabiliyor. Kalıcı bir çözüm olmuyor çoğu zaman.
Anladım, bir nevi yara bandı gibi yani. Peki günümüze gelelim, özellikle bu A B D-Çin rekabeti. Sizin incelediğiniz kaynaklar bu durumu nasıl bağlıyor? Nerelerde görüyoruz bu mekansal stratejileri? Belirgin.
Dört ana alanda öne çıkıyor diyebiliriz. Birincisi, hepimizin çok konuştuğu küresel tedarik zincirleri. Orada büyük bir mücadele var.
Evet, A B D'nin üretimi geri çekme, hani reshore ya da friendshore dedikleri.
Aynen. Çin'in de Kuşak ve Yol projesiyle alternatifler yaratma çabası. İşte bu tam bir mekansal yeniden düzenleme örneği. İkincisi, teknoloji.
Oo, evet. beş G, yapay zeka, çipler.
İşte bu alanlardaki hakimiyet yarışı da aslında geleceğin ekonomik mekanını kontrol etme stratejisi. Üçüncüsü, bildiğimiz jeopolitik nüfuz, askeri üsler, anlaşmalar, diplomatik hamleler, hepsi etki alanını genişletme çabası.
Ve dördüncüsü de kaynaklar sanırım. Özellikle Afrika, Latin Amerika.
Tam üstüne bastınız. Enerji, mineraller, bu kaynaklara erişim rekabeti de bu büyük oyunun bir parçası. İşte bu noktada işler iyice hani karmaşıklaşıyor.
Yani bu dört alanı birleştirince şöyle bir resim çıkıyor sanki. A B D-Çin rekabeti dediğimiz şey sadece politik bir çekişme değil, Aynı zamanda sermayenin kendi krizini yönetmek ve gelecekteki birikim alanlarını garantilemek için yürüttüğü devasa bir mekansal, coğrafi bir proje. Öyle mi?
Çok doğru bir özet. Kuşak ve yola mesela bu açıdan bakınca sadece bir altyapı projesi değil, aynı zamanda mevcut düzene bir alternatif mekan yaratma girişimi olarak da okunabilir.
İlginç.
Ve bu aslında tarihte de gördüğümüz bir şey, yeni değil. Hatta bir kaynakta Marshall Planı bile, yani İkinci Dünya Savaşı sonrası A B D'nin Avrupa'ya yardımı, o bile bir tür mekansal düzenleme olarak yorumlanıyor.
Evet.
Yani Avrupa'yı yeniden yapılandırarak hem Sovyet etkisini sınırlamak hem de kendi sermayesine yeni bir alan açmak. Ama işin ironik yanı, zamanla o düzenlenen bölge güçlenip rakip olabiliyor.
Tarihin cilvesi diyelim. Peki ya küreselleşme, o nasıl giriyor bu denkleme?
Küreselleşme de aslında bu dinamikle çok ilişkili. Hani hep dünya küçülüyor diyoruz ya.
Evet.
İşte o küçülmenin arkasında genelde sermayenin daha rahat, daha hızlı, daha karlı hareket etmesi için gereken altyapının, yani hem fiziksel hem kurumsal yapının inşası var. Neoliberal politikalarla bu desteklendi.
I M F gibi kurumların rolü de burada devreye giriyor sanırım. Kaynaklarda buna dair eleştiriler de vardı.
Evet, vardı. Özellikle Stiglitz gibi isimlerin eleştirileri. Gelişmekte olan ülkelere dayatılan yapısal uyum programları, bazı analizlere göre aslında merkez ekonomilerin işine yarayan, onların sermaye ihracatını kolaylaştıran araçlar.
Yani o ülkeyi küresel sisteme biraz da bağımlı bir şekilde entegre etmek gibi mi?
Aynen öyle yorumlayanlar var. Doğu Asya krizi ve sonrasındaki politikalar mesela bu tartışmalarda sıkça örnek verilir. Yani deniyor ki amaç her zaman söylendiği gibi sadece kalkınma olmayabilir. Asıl mesele küresel sermaye birikimini kontrol altında tutmak olabilir.
Anlıyorum. Peki tüm bu analizler, bu kavramsal çerçeve dinleyenler için ne ifade etmeli? Yani bu mekansal düzenleme fikri bize ne sağlıyor?
Bence en önemlisi olayların yüzeydeki görüntüsünün arkasına bakma imkanı veriyor. Yani manşetlerdeki politik çekişmelerin, krizlerin, ittifakların altında yatan daha derin ekonomik ve coğrafi zorunlulukları, stratejileri görmemizi sağlayabilir.
Yani neden bazı bölgeler öne çıkıyor, neden bazı çatışmalar yaşanıyor, bunların altında yatan o sermaye hareketlerini, mekan kapma yarışını anlamak için bir anahtar gibi.
Kesinlikle. Özetle, kapitalizm doğası gereği kriz üretiyor ve bu krizleri aşmak için de sürekli coğrafyayı, yani mekanı yeniden şekillendiriyor.
Bugün gördüğümüz A B D Çin rekabeti de bu büyük, tarihsel oyunun en güncel, en belirgin sahnesi.
Kapanışa doğru gelirken yine sizin bize ilettiğiniz bir makalede, Baysoy'un çalışmasıydı sanırım, altı çizilen ilginç bir nokta var, onu da bir düşünelim.
Evet.
Diyor ki, mekansal düzenlemenin gizli hedeflerinden biri de müdahale edilen bölgenin kendi başına bağımsız bir sermaye birikim merkezi olmasını engellemek olabilir. Yani potansiyel rakibi kontrol altında tutma isteği.
Bu çok kritik bir iddia.
Peki son bir soruyla bitirelim o zaman, üzerinde düşünebileceğimiz bir soru. Bu dinamikler tamamen kaçınılmaz mı? Hani bir tür kader mi bu? Kaynaklar bunun katı bir determinizm olmadığını da söylüyor aslında.
Evet, öyle diyorlar.
O zaman şu soru önemli hale geliyor. Bu tür küresel yeniden yapılandırma süreçlerine maruz kalan ülkeler, bölgeler, kendi çıkarlarını korumak, süreci belki kendi lehlerine çevirmek için ne yapabilirler? Ne gibi karşı stratejiler geliştirebilirler? Belki de bir sonraki sohbetimizin konusu bu olur.